E, hazırlıksız yakalanmış İtalya'ya e, göre e, biz buna hazırlandık diyen Türkiye e, daha ciddi bir sınav vermektedir ve vaka sayımız da ölüm sayımız da şu ana kadar İtalyanlardan daha ileridedir. E, bu işi kazasız belasız e, ya da daha az zayiatla diyebileceğim e, atlatan ve işin merkezi olan Çin'in e, uzman görüşleri ve e, tecrübelerinden yararlanarak şu anda dünyada ve Sağlık Bakanlığımızın da e, katkılarıyla bir takım tedavi algoritmaları geliştirmeye çalışılmaktadır. E, ama maalesef henüz bu virüsü tamamen yok eden ve tamamen yüzde yüz tedaviyi sağlayan bir ilaç geliştirilmiş durumda değildir. Ee, yine gözlemlerimden bir tanesini aktarayım. Maalesef bütün evde kal çağrılarımıza rağmen e, buna uymayan insanlarımız sayesinde sağ olsunlar virüs çok ciddi bir yayılım alanı bulmuştur. Ve ilk on günlük vakalarımıza baktığımız zaman çoğu genç yaşta, yani on sekiz kırk beş yaş aralığında bu işi ayakta atlatabilecek e, hafif vakalar olmakla beraber e, son kırk sekiz saatteki gözlemlerimiz ise daha çok bu işin artık büyük ve yaşlılarımıza sirayet ettiğini göstermektedir. E, pandemi polikliniğimize günlük ortalama yüz vaka başvurusu olmaktadır ve maalesef altmış beş yaş üstü kronik hastalığı olan vakalarımız artmaya başlamaktadır. Bu da e, kaygı vericidir çünkü bu şu demektir, e, ağır seyredecek vakalar e, yakın dönemde e, çok ciddi yoğun bakım ihtiyaçları ve e, maalesef bütün desteğe rağmen ölümle sonuçlanacaktır. Sizlerden rica ediyorum, lütfen evinizde kalın. Henüz çok geç değil. Bu virüsü ancak böyle kırabiliriz. Sosyal medyada karşılaştığınız, e, üzülerek söylüyorum, saçma sapan tuzlu gargara yap, limonlu su iç, efendime söyleyeyim kelle paça iç, e, bundan kendini